Daha izleyelim. Bu golü Galatasaray atmıyor. Denizlispor atıyor. Ali Sami Yen Stadı böyle seviniyor. Ee, bu arada hakem falan ne yapıyor acaba? Gerçekten ilginç bir an. Ali Sami Yen Stadı'nda
Hakem de müsa müsaade ediyor galiba. Sevinsinler bir dakika falan diyor çünkü.
rakip takım oyuncuları falan da herhalde sevinmelerini bekliyor. Çok yakın planlar geliyor. Görüntü olarak neler yaşandığını genelden, genel çekimlerden görebiliriz belki ama
Ama herhalde maç oynanmıyor şu anda da Hasan Şaş çünkü seviniyor yani o sırada maç oynanıyor olması.
kimsenin pek umurunda değil zaten maç.
Hayır, skor da farklı olduğu için yani öyle bir endişe de yok.
Evet, en fazla üç bir.
Biz hani işimize bakalım falan gibi.
Endişe de yok, evet. Herhalde tarihin en ilginç gol sevinci bu olsa gerek. Bir başka statta atılan gole sahanın içindeki futbolcular herhalde ilk defa böyle maçı bırakıp sevindiler
Evet.
Bu arada federasyondan açıklama gelmişti.
futbol tarihinde.
Bütün maçlar aynı anda başlayacak ve e, aynı anda bitecek eğer bir teslim olursa. Çünkü Erman Toroğlu işte tavuk bile sokarlarsa ayrı bir çuval için hatırlıyorsun. Dikkat etmek lazım. O zaman maç kesilecek ve aynı anda devam edecekti. Ama sonuçta hem küme düşmeyi hem şampiyonluğu belirleyen maç on altı dakika geç bitti yani.
Şimdi mesela şimdi şöyle bir de şöyle bir şey var şimdi burada tabii Denizli ceza alacak. Ee, olay şu, e, maç e, iki ilk yarıda uzatma varsa Galatasaray maçı da geç başlatıldı.
Evet.
Galatasaray maçının daha erken başlaması lazım ikinci devrede. Aynı anda başlattı fakat başladıktan sonra tekrar konfeti yağdı.
Evet yani.
Ondan sonra başlanmış maçı e, Ali Sami Yen'de durduramazsın. Anlatabildim mi?
Evet, tabii tabii tabii.
Defalarca oyun kesildi. Seyirci sürekli konfeti attı sahaya.
Yani hem küme düşmeyi hem şampiyonu ilgilendiren maçta on altı dakika geç bitti. Bu da çok önemli. Sonuçta bu olmasın diye herkes uğraştı. Ama oldu.
Ama Türkiye'de maalesef bunu önlemek çok zor. Ee, bir konfeti olayı olsun.
Yalnız konfeti değil yani e, pat e, şeyli yanıcı maddeler de attı.
Diğer olay.
Bunların hepsi sokulmuş stada yani hiçbir tedbir alınmamış.
Valla çok ağır ceza vermek lazım. Ee, yani bu bayağı ağır bir ceza vermek lazım. Bir daha olmasın diye.
Evet, bu da maçın bittiği an ve ondan sonrasında yaşananlar çok daha ilginç. Gergin bekleyiş, on altı dakikalık, on altı yıl gibi gelen ama Galatasaray'ı on altıncı şampiyonluğa götüren on altı dakikalık bekleyişi de kısa bir reklam arasından sonra sizlerle paylaşacağız. Daha çok güzel görüntülerimiz var geceye ilişkin. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz.
Çaykur'un sunduğu stadyum reklamlardan sonra devam edecek. Bu vanilyalı, bu fındıklı, bu karamelli.
Sen nefes alabiliyor musun? Çok sıcak. Merhaba, işte yine ben.
Ay Allah'ından bul Kemalettin, bana bir çamaşır makinesi almadın.
Yine de manikür yaptırdıydım. Ha gideceğim babamın iglosuna, arada çocuklar var.
Akses kızı, yan gelip yatacağını söyle bakalım. Var mı Akses'te bu işin bir kolayı?
Var tabii. Çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, buzdolapları. Aksesle otuz iki taksit.
otuz iki taksit!
Aa, penguen bayıldı.
Aa, fenalaştı sıcaktan.
E, söyledim ben.
Dördüncü penguen değil mi?
Akses'le tüm beyaz eşyalar otuz iki aya varan taksitlerle.
Üşüdüm.
Ay, bir terliyorsun bir üşüyorsun.
Soğuk ama ne yapayım?
Çok sıcak. Sabret.
Ocaktaki yanmış süt lekesi, fırındaki kurumuş ağır yağlı kirler, banyoda oluşan kireç ve sabun artıkları, hiç çıkmayacakmış gibi duran pas lekeleri. Çamaşır suyu katkılı, üstün özellikli yeni Cif Krem, ağır yağlı kirlerden pas lekelerine kadar bütün kirleri tek başına temizler. Geride iz kalmaz. Çok amaçlı Cif Krem süper güç her şeye yeter. Zor kirleri cifle cifleyin.
Knorr bulyondan iki yeni lezzet. Knorr domatesli bulyon, Knorr sebzeli bulyon. Sofranıza renk, yemeklerinize lezzet katmanın iki yeni yolu.
Mükemmel temizlik ve par...